Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Alaskan Road Truckers'tayız. Oyuna yeni bir DLC geldi. DLC ama ücretli değil. Ama yine de DLC olarak indirmeniz gerekiyor. Daha doğrusu eklentiyi yapmanız gerekiyor. Sonrasında iniyor anladığım kadarıyla. Oyuna karlı yollar geldi. Başka birkaç tane daha özellik gelmiş ama karlı yollar neresi, nereye gitmem gerekiyor bilmiyorum. Ben şimdi şöyle aşağı tarafa doğru bir yük aldım. Alacağım daha doğrusu birazdan. Şu Valdez Limanı'na doğru gideceğiz. Bilmiyorum artık o tarafta mı yoksa diğer tarafta mı karlı yollar, hep birlikte göreceğiz. Şuralardan bir yerden, nerelerden bir yerden yükü almam lazım. Heh, şuradaymış. Ofis yazıyor orada. Ofiste beklemiyor. Burada bekliyor teyze. Koliler Valdez Limanı'na doğru götürülecek. Biz de şu tankeri alacağız. Trailer'i alacağız herhalde, dorsayı. Şurada ofiste biri olsa daha mantıklı olurmuş. <laughs> Aracımıza binelim. Bu arada ilk defa kanalıma geliyorsanız beni takip ederek destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Deyip şöyle kontağımızı çalıştıralım. Basalım. İmdatımızı indirelim. Aslında geri geri gitsem sanki daha rahat olacak. Dorsa öyle saçma bir yerde ki. Bu arada yeni aracım. Bir önceki videoyu izlememiş olanlar görmemiş olacaklar yeni aracımı. Yani dorseyi alabilmek için yolun ortasında durmam lazım. Evet, böyle duracağım. Yapabileceğim bir şey yok. Hemen inelim araçtan. 7 saat 51 dakikamız var dorseyi teslim edebilmek için. Hemen şunu da kaldıralım. Hala yazdayım gördüğünüz gibi. Bir türlü şeye geçemedim. Kışa geçemedim. Acaba kışa mı geçmek gerekiyor şey yapabilmek için? Karlı yerleri görmek için kışa geçmemiz gerekiyor olabilir mi acaba ya? Bunu yanlış takabiliyor muyuz? <laughs> Hiç deneyiniz oldu mu? Yeşili kırmızıya, kırmızıyı yeşile. Normal şartlarda zaten girmiyordur büyük ihtimalle. Yani onu yapmışlardır bence. Haydi bismillah gidiyoruz. Bir bakalım. Şimdi nereden? Sağdan gitmemizi istiyor. İmdatımızı indirelim. Yükümüz ne kadar bilmiyorum, bakmadım. Ama araç yavaşladı. Şöyle bir göstereyim. Burada bir nehir gibi bir şey var. Yani belki de şey olacak. Mevsim kış olduğu zaman buraları işte karlı buzlu falan görebileceğiz. Şu an hiçbir şey yok. Maalesef klavyeye dokunduğumuzda hala direksiyon iptal oluyor. Düzeltilmedi o. Veya benle ilgili bilmiyorum. Ayarlardan falan mı bir şey yapmam lazım acaba? Bir de araçlar 55'i geçmiyor. Onu da değiştirdiler. 55 kilometreden daha fazlasını yapamıyoruz.
Kayıtla ilgili bir problemimiz mi var? Bir saniye arkadaşlar. Kayıtla alakalı bir şey oluyor. Sıkıntı oluyor. Evet, kayıtla ilgili bir sorun varmış gibiydi ama galiba yok. Devam edeceğim. Umarım sorun çıkmaz. Sorun çıkarsa bugünü videosuz geçirmek zorunda kalacağız. Ama eğer yayınlamışsam zaten cuma günü bu videoyu sizler de izleyebiliyorsanız demek ki kayıtta sorun yoktur. Dayıcım bir müsaade et. Geçmeme de izin vermiyor. Şimdi biz buradan gidiyoruz ama buralarda da başka yerler varmış. Şuradan sağa döneceğiz. Şöyle kameramızı tekrar iç kameraya geçirelim. Abi öyle durulur mu ya? Şaka gibiler, yemin ediyorum. Bizde bir problem, bende bir problem var herhalde. Yani ben duramıyorum. <laughs> Tabii hız limiti düşük. 25 diyor mesela, biz şu an neredeyse 35'te gidiyoruz. Öyle olunca da adam durduğu anda bam gömüyoruz. <laughs> Maalesef. Yolumuzun ne kadar kaldığını gösteriyor mu? Ha, 357 küsür milimiz varmış. Bayağı hızlı hızlı gittiğimiz için gideriz bence limana kadar diye düşünüyorum. Şimdi artık yazın sonlarına doğru geldiğimiz için galiba sonbahara geldiğimizden böyle hava hem ıslak yani nemli gösteriyor hem de sürekli yağmur var. Bundan sonrasında artık böyle mi devam edecek bilmiyorum. Ama şu kar olayını bir göremedim oyunda ya. Buzlu yollar gelmiş olması lazım. Ben biraz önce karlı dedim. Bayağı buzlu yollar gelmiş olması gerekiyor ama nerelerde o yollar hiç bilmiyorum tabii. Onu duyurmamışlar galiba. Yani böyle böyle bir DLC gelecek. İşte buzlu yollar gelecek. Ama nerede? Kuzeydedir belki diye düşündüm. Kuzeye hiç yük bulamadım maalesef. Öyle olunca da şey yapmak istemedim. Riske girmek istemedim yani şimdi o tarafa giderim. Hiçbir şey de çıkmaz. Sonra geri dönmek zorunda kalırım. Hazır dedim şu alt taraftaki limana hiç gitmedik. Bari oraya gidelim. O yüzden limana yükümü aldım. Allah. Kayıda bakayım derken çarpıyorduk. Bir sıkıntı var gibi anlayamadım yani. Normalde hiç yapmadığı bir şey yapıyor kayıt şu anda. Umarım kaydediyordur. Enteresan şeyler oluyor. Şöyle biraz yavaş gidelim. Of of of. Yol. Ne diyor? Hill.
Tepeye çıkacağız. Hoppa. <laughs> Kargo dayanıklılığı -5 dedi. Ya bir ekran görüntüsü almaya çalıştım ama onunla uğraşırken çarptık. Hayda, %95'e düştü. İlk defa kargoya hasar verdim. Kargoya hasar verince ne oluyormuş onu da beraber görelim. Şimdi tekrar baştan al baştan al yapamayacağım. Kargoya hasar verdiğimizde ne olduğunu da görmüş oluruz böylece. Yani şu buzlu yollarda mesela zincir falan takmamız gerekiyor galiba. Çünkü yeni ekipmanlar da geldi diyor. Yapmamız gereken yeni şeyler var anladığım kadarıyla ama işte sanırım bu tarafta değil. Buzlu yollara giden varsa yorum olarak yazsın lütfen. Ben gitmek istiyorum çünkü oralara. <laughs> Ben de bir gideyim göreyim. Videosunu çekeyim. Veya işte dediğim gibi kış olması gerekiyor diyorsanız eğer artık oyunu açık bıraksam, yani sürekli böyle şey olsa, zaman ilerlese oyunu açık bıraksam belki de o zaman olur mu acaba ya? Ne kadar zamanda bir saat ilerliyor? Dakika. 5-6 saniyede bir galiba şey yapıyor. Bir dakika ilerliyor. O zaman zaten çok bir şey yapamayız. Abi sakın da dönme. Az kalsın önüme atlıyordu. Ha bak şimdi kuru demeye başladı. Yağmur durdu mu? Dur bir deneyelim bakalım. Yani silecekleri kapattım. Yağmur durmamış. Veya yerden sıçrayanlar mı bunlar bilemedim ama yağmur var gibi. Bir tekrar açalım sileceklerimizi. Oo, helikopter var. Burası neymiş ya? Dur bakayım. Buraya ne diyor? Ha, yerel hava <laughs> söyleyemedim ya. Yerel havalimanı diyor. Ha, öyle olunca demek ki şey, havalimanından mesela bir şeyler taşıyoruz belki de. Allah, araç geldi karşıdan. Hoppa. <laughs> Şu buzlu yolları nasıl göreceğiz ya? Buzlu yollara gitmek istiyorum. Hatırlarsanız oyunun prolog sürümündeydi galiba. Küçücük bir yokuşu bile yağmurda çıkamamıştık. Direkt orada ben durup kalkmaya çalıştığım için. Şimdi buzlu yolda zincir takmadan hiç gidemeyiz herhalde. Aslında bir market gibi bir şey görsek orada deneme yaparız. Markette şey yapar yani bence. Silecek çalışıyor ama yağmur yağmıyor sanki ya. Bir daha bir deneme yapalım. Yağıyor. Yani çok küçük çiseliyor gibi ama birikiyorlar tabii bir süre sonra. Araçlar çok yavaş gidiyor. Bence trafiğe bir el atılması lazım. Gerçekten biz kamyonla, sırtımızda yükle, dorseyle bunları geçiyor olmamız biraz saçma bence yani. Biz 52 yapıyorsak onların da yapıyor olması lazım. Onların daha da hızlı gidiyor olması lazım hatta. Biz nasıl geçiyoruz yani arabaları? Mesela bugün bittiğinde artık sonbahara geçmiş olacak mıyız acaba? Eğer öyle olursa süper olur. En azından kışa yaklaşmış oluruz. Çünkü ben her oyuna girdiğimde hani video çekmek için giriyorum zaten. Kış olsun diye bekliyorum. Alaska'da kışın daha fazla, daha uzun, yazın daha kısa olması gerekmiyor mu ya? Nasıl gideceğiz? Buradan bir dakika dur dur dur. Ha, oradan değil, şuradan. Camlardan ses gelmeye başladı. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Hava kuruduğu için şu an silecekler boşuna çalışıyor. O yüzden de ses yapıyor gırç gırç. Bakalım, kapatalım. Evet, artık gördüğünüz gibi yağmur damlası yok. Silecekleri çalıştırmaya da gerek kalmadı. Yolu gösteriyor galiba o kuru diye. Yol buzlu olduğunda mesela buzlu mu yazacak acaba? Ay. Nerede şu buzlar? Buzlar nerede? Buzlu yolu gösterin bana. O arada FPS bayağı bir düşüyor. Oyun biraz fazla kasıyor bu arada. Hani belki kaydımı da o şey yapmış olabilir. Maalesef optimizasyonla alakalı hala ufak tefek minik küçük problemleri var oyunun.
Yani normalde bu kadar kasmasını gerektirecek bir şey yok. Ben birçok oyun oynuyorum. Bundan daha iyi oyunlar var hatta grafiksel olarak düşündüğünüzde. Onlar bu kadar kasmıyor yani. Makineyi ısındırmıyor. Veya işte takılmalar yaşatmıyor. Buna ne oluyorsa bilmiyorum. Bir fazla zorluyor. Glenn Allen. Bu ne, polis mi? Hızlı geçtik ama Allah'tan ceza yazmadı. Buralarda başka yerler var. Daha 138 milimiz var. 138 mil. Aslında çabuk gidiyoruz yani. Uzun süreceğini düşünmüyorum çok fazla ama yine de bir 10 dakikayı falan bulur herhalde gitmemiz. Yolu hala düzeltmediler. Daha doğrusu şu navigasyonu, araç içerisindeki navigasyonu. Maalesef sadece şu sol taraftakine bakarak gidebiliyoruz. Yani güncelleme baksana 25'e düştü bir yerde. DLC ile beraber güncelleme gelmiş olması lazım normalde. Yani bir ufak böyle patch match. Ama hatalar düzeltilmemiş. Yavaşlamam lazım çünkü yolda ağaç var. Hadi bakalım. Ama benim neyim var bilin bakalım. Testere. <laughs> Hadi bakalım. Kendimiz keseceğiz. Yolda engel. Eyvallah, sağ olasın. Engelin içine girdikten sonra gösterdi. Testereyi almış mıydık ya? İleride devrilmiş bir ağaç var diyor. Burada oğlum, burada ağaç. Yoldaki engeli kaldırmak için ha. E'ye bas diyor. Tamam dur. Bu sefer testerem var. Bu sefer testerem olduğu için ağacı ben kaldıracağım. Dur dayı bekle. Dönme. Ne oluyor? Döne döne. Bu mu? <laughs> Döne döne yaptı. Hadi bakalım.
Kamyon da geçmeye çalışıyordu beni ama neyse. Biz ilerleyince durdu. Oğlum testereyle yolu açmaya çalışıyorum. Adamlar beni sollama peşindeler ya. Şaka gibi yani. Şimdi ben diğer aracı değiştirdim. Aslında öbür araçta yağına, suyuna, işte radyatör suyuna falan bakmamız lazımdı ama tam o şeye, raddeye geldiğimizde yeni araç almış oldum. Bu durumda da tabii o aracın bakımı kaldı. O araç şeyde, benim garajda. Peki mesela şoför alamıyor muyuz? Bize para kazandırsa, o da çalışsa. Orada bir tane aracımız boş boş yatıyor şu anda. En azından iki kişi çalışırız. Onun için şirket mi açmam lazım veya? Hani tek başına değil de şirketli gibi olursa mı acaba? Bilemiyorum. Biraz garip işler bunlar. 81 milimiz kaldı. Şöyle artık sağa geçeyim bir. Bak şimdi yine kaldı 53, 55. 55'te kalıyor. 56. İlk defa 56'yı gördüm ne zamandır. Ya biz bayağı basabiliyorduk bu araçlarla. Bunu niye yaptılar ben anlamadım ki. Resmen şey gelmiş yani. Limitör gelmiş. Araçlar basıp gidiyorduk. 90 falan görüyorduk yani, ben öyle hatırlıyorum. 90 mil, 100 mil. Allah, bayağı uykusu geldi adamın. Ya enerji o kadar düşmedi aslında. Yani 3'te 1'i var neredeyse enerjinin. Ama adam hemen uyumaya başlıyor. Biraz çabuk bitiyor bence şey, enerjisi. Bitmiş gibi gösteriyor veya. Ya oyunda düzeltilmesi gereken daha çok şey var tabii de. İşin şakası yani bunlar. Bu arada oradaki yolu değil de morlu olan noktaları gidiyoruz. O yolla mor örtüşmüyor. Yine biraz yavaşlayalım. Az kalmış olması lazım artık. Bıktım ya güneşten şeyden bıktım yani. Bir kar göstermediniz bana. <laughs> Alaska dedik. Bağrımıza bastık. Kar göremedik ya şimdiye kadar. Buz buz. Buz görmek istiyorum. Karı da geçtim artık. Bana buz getirin. <laughs> Şöyle biraz dışarıdan göstereyim size. Valdez'e geldik. Valdez'deki şeydi zaten o. Liman. Valdez limanı. Biraz yavaşlayalım. Araçlar geliyor çıkıyor. Hem bir de harita yükleniyor. Harita yüklenirken mort. <laughs> Şu aracın döndüğü yerden biz de döneceğiz galiba. Dayıcım yürü. Uyuma ne olur uyuma. Limana kadar gitmemiz lazım. Artık orada ben uyurum. Adam da bir kendine gelir. Zaten saat 5 olmuş. Ertesi güne geçmek istiyorum. Mevsim değişsin istiyorum artık. Oyun ilkbaharda başladı zaten, anca yaz yapabildik daha. <laughs> Bir hasar verdik şeye, koliye, kargoya. Nereden döneceğiz? O bayağı limana gidiyoruz gerçekten. Gemi falan var. Dikkatli geç diyor. Vay, güzel olmuş burası. Limana yaklaştık. Nereye bırakacağız? O tümsekten geçerken bayağı bir sarsıldı. Yerdeki şeyleri bayağı güzel hissettiriyor bu arada. O hava filtresi aşındı diyor da bu aracı yeni aldık be. Heh. Konuşacağımız kişi şurada. Teslimat noktaları nasıl? Şurası geri geri. Şöyle biraz dönebilirsek geri geri yanaşırız. Evet. Haydi bakalım. Bu araç yeni değil mi ya? Ne hava filtresi? Bizi kadıklamışlar. Sıfır araç vermemişler bana. Yok, free istemiyorum abicim. Ben parama bakarım. Evet, evet. Böyle durduğumuzda kabul edecek. Tamam. Kendisi bilir. Direksiyonumuzu düzleyelim. El frenimizi çekelim. Kontağımızı kapatalım. Şu şeylerin ışıklarını nasıl kapatıyorduk ya? Heh. Gösterge ışıklarımızı da kapatalım da aküyü yemesin. <laughs> Şimdi hemen bunu çıkartamıyoruz. Önce kabloları çıkarmamız lazım.
Bunlar da bayağı yamuk kalmışlar bu sefer. Biraz şey yaptık tabii. Yamuk durduk. İsabetli park deyince zart diye durdum hemen. Uğraşmak istemedim. Martı sesleri geliyor. Şunları indirelim. 600 dolar veriyordu yanlış hatırlamıyorsam isabetli parka. Allah bereket versin yani, 600 dolar 600 dolardır, ne yapalım. Evet. Neredesin? Başkan. Ver paramı. Oo, kargo cezası 510 dolar. Bayağı bir ceza yemişiz. Neyse, en azından parkla onu giderdik. Yani %5'lik sıkıntı, daha doğrusu çarpma diyeyim. 500 dolar. İyi para. <laughs> Evet arkadaşlar, karlı yolu bulamadım. Yani burada değilmiş. Onu öğrenmiş olduk. Ama daha yukarılara gidersek belki hani böyle bir işaret falan bir şey koysalarmış. İşte bu yolların karlı olduğuna dair veya beyaz olsaymış buralar. O zaman anlardık yani. Her taraf şimdi yeşil. Maalesef şu anda karlı yolu bulamadım. Artık bir sonraki bölümden önce belki bulursam oraya giderim, oradan başlarız. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.